Bir oto masalı olarak kanalımızı amatör bir ruh ve sizlerin desteğiyle büyütürken, farklı bir şeyler ortaya koymak için kafa yoruyoruz. Bu düşünceyle adını Türk Otomotiv Tarihi koyduğumuz, belgesel dizi tarzında yeni bir seri ortaya koymak istedik. Her hafta yeni bir bölüm ve her bölümde farklı bir hikaye ile karşınızda olmayı amaçlıyoruz. Aslına baktığımızda her şey tekerleğin icadına dayanıyor. Bununla birlikte ilerleyen zamanlarda otomotiv sektörü gelişmeye başlıyor. Otomotiv sektörü, yedek parça, akaryakıt, servis, sigorta, ulaşım gibi sektörlerle olan yakın ilişkisi dolayısıyla bir sanayi dalı haline gelmiştir. Türkiye'de otomotiv sektörü nasıl gelişti? Her sektörün olduğu gibi otomotiv sektörünün de bir geçmişi var. Zamanında Osmanlı döneminin ilk başkenti olan Bursa, şu anda otomotivin başkenti olarak anılıyor. Peki neden? Videoya geçmeden önce abone olmayı lütfen unutmayın. Türkiye'de otomotiv sektörünün gelişimi başlıyor. Bursa'da otomotiv sektörünün gelişmesinin sebebi Osmanlı zamanında at arabalarının tasarımının ve üretiminin bu şehirde başlamasıdır. Bunun sebebi de Balkanlardan gelen göçün Bursa'ya yerleştirilmesidir. Marmara bölgesi bu konuda otomotiv sektörünün de gelişimin öncüsü olmuştur. Otomotiv sektörü bu sebeple Türkiye'nin en eski sanayilerinden biridir. Yapay zekaya en hızlı uyum sağlayan otomotiv sektörü farklı istihdam politikasıyla zamanla yoluna devam edecektir. Türkiye'deki otomotiv sektörü aslında 60 yıllık bir geçmişe sahip. İlk adım 1954'te Tuzla Cip Fabrikası kurulmasıyla atılmıştır. O zamanlar askeri cip ile kamyonet üretimi yapılıyordu. İlerleyen yıllarda ticari kamyon üretimine başlanıp, 1955 yılında kurulan Federal Türk Kamyonları Anonim Şirketi ile kamyon montajı ve imalatına başlanmıştır. Daha sonra ise Ford ve Koç grubu birleşimiyle de Otosan kurulmuştur. Hatta Otosan, 1960 yılında günde 12 araç üretimine başlamıştır. Bu şekilde Türkiye'de otomotiv sektörü gelişmeye devam etmiştir. 1961 yılında o dönemin devlet başkanının emriyle yerli otomobil üretimi gerçekleştirilmeye çalışılmıştır. O zamana göre çok kısıtlı imkanlarla tasarlanıp geliştirilen ve yapımı 135 gün gibi kısa bir sürede gerçekleşen otomobile Devrim adı verilmiştir. Devrim, sedan olarak bilinen dört kapılı uzun denebilecek şaselere sahipti. Ancak sadece 4 adet üretilmiş ve seri üretime geçilmemiştir.
Otomobilde ilk ciddi üretim, 1966 yılına gelindiğinde başlamıştır. Endüstri Bakanlığı'na sunulan proje olumlu dönüş alınca, 12 yıl boyunca üretimi sürecek olan Anadolu isimli yerli arabanın seri üretimine başlanmıştır. Anadolu, İngiliz Reliant firmasına prototipi hazırlatılan ve prensipte fiberglass gövdeli, iki kapılı, bütün mekanik parçaları Ford'dan alınan, adı bir yarışma sonucu belirlenen bir otomobildir. Anadolu seri üretime geçene kadar otomotiv sanayi daha çok tarım araçları ağırlıklı olarak varlığını sürdürüyordu. Fakat Anadolu'dan sonra yeni bir döneme girmiş ve 1968 yılında Türk Otomobil Fabrikası kurulmuştur. Bu fabrikanın kurulmasının devamında Murat 124 modeli araçlar üretilmeye başlanmıştır. Üretimler olumlu sonuç aldıkça otomotiv sektörü de hız kazanmıştır. 70'li yılların başında Oyak Renault kurularak güzel bir başlangıç olmuştur. Tabii ki tek fabrika olarak kalmayıp devamında günümüzde adını bildiğimiz bilmediğimiz birçok fabrikada üretime başlamıştır. Bunlar, MAN, Otoyol, Karsan, Otomarsan, Geneto, Chrysler, BMC. Yedek parça sanayisi de geride kalmayıp, motor aksamı, piston, lastik, koltuk gibi parçaların üretimini hızlandırmıştır. Üretimde yenilik olmazsa olmaz. Araç üretici firmalar da 1985-1990 yılları arasında modellerinde yenilik ve farklılık ortaya koyarak pazarı hareketlendirmiştir. Opel, Ford ve Renault üretimde zaten yerini almıştı. 90'lı yıllar gelince Hyundai, Honda gibi firmalar da Türk otomotiv sektöründe yerlerini aldılar. Özellikle Renault 2000'li yıllara kadar gerek yenilik olarak gerekse çeşitlilik olarak üretimde önemli bir rol oynamıştır.
Ayrıca Opel, Toyota Corolla, Honda Civic, Hyundai Accent gibi otomobillerin üretimine başlanmıştır. 2000'li yıllarda da teknolojinin daha da gelişmesiyle birlikte otomotiv sanayide yükselmeye devam etmiştir. Bunun diğer sebepleri de sürekli değişen global ekonomi, sosyal şartlar gibi konular. Otomotiv sanayi, gerek model, gerek marka, gerekse yenilik ve farklılık olarak gelişmesini hızla sürdürmeye devam etti. 2000'li yıllardan Türkiye spor otomobil üretimine başlamıştır. Daha önce Anadolu STC 16'yı üretmiş olup ikinci spor otomobili de Etox'tur. Türkiye'nin ilk yerli 4x4 Jeep'i Türkar da bu yıllarda üretilmiştir. Günümüzde aktif olarak kullanılan ticari araç sınıfında bulunan Fiat Doblo da bu yıllarda üretilmiştir. Aynı zamanda üretimi halen devam etmektedir. Günümüzün bir diğer popüler araçlarından olan Fiat Egea otomobil de Tofaş fabrikasında üretilmeye başlanmıştır. Üretimine başlandıktan sonra da 5 yıl boyunca Türkiye'de en çok satan otomobil olmayı başarmıştır. Son olarak 27 Aralık 2019 tarihinde yeni yerli elektrikli otomobil Togg kamuoyuna tanıtılmıştır. Son dönemde ise Çin markaları üretim için Türkiye'nin kapısında. Bu markalardan BYD Manisa, ilimizde fabrika inşaatına başlamak için gün sayıyor. Yapacağı dev tesis, Çin dışında yapacak olduğu en büyük fabrika olacağı söyleniyor. Türkiye'nin batısında Avrupa, doğusunda Asya, kuzeyinde Rusya ve güneyinde Afrika olması nedeniyle dünyanın merkezi konumunda. Bu coğrafyada avantaj ve tehlike aynı tepside. Ne dersiniz? Önümüzdeki zaman diliminde bu avantajları kullanabilecek miyiz? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, selam ve dua ile.